Biraz saçma bir bet artışı tabi de. Çarpanımız çok güzel. 12 spinimiz var abi. Çok iyisin. Hadi bakalım. Yardır geç. Yardır geç. Açık şu an. Tabi tabi çok iyi başladı. Çok iyi başladı. Çarpanımız da efsane. Mavi geldi. Güzel, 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 güzel. Oyunun Göksel düzü çok kötüydü. Süperini beğendim. Yeşil geldi mi oraya? Çok iyi. Fıçı bira da geldi. Harika tumble yaptın be. Harika bir tumble yaptın ya. 39K zınk etti ekrana. Çok iyisin. Çok iyisin abi. Çok iyisin. Yeşil. Son 5 spinimiz var. Bir tane daha aynısından gelir mi? Çok iyi katladı kasayı. Cayır cayır katladı be. Cayır cayır katladı be. Oyun iyi iyi. Harbiden güzel şu an. Çok güzel. Son iki. Yakaladın, mavi geldi. Evet, farma devam. Yeşil geldi. Yeşil teke kaldı be. Çok iyi abi. Son. Abi 91K dedi. Daha ne ödesin zaten. Mübarek. Daha ne ödesin? Ben 200'e girdim. Kasa 120'lere kadar düştü. 110'lara kadar düştü. Buralara tekrar çıktık. Harika oldu. Harika.